Bugün size herkesin merak ettiği uzun dönem ikamet izni, yani süresiz ikamet izni ile ilgili temel bilgilendirme yapmak istiyorum. Tabii uzun dönem ikamet izni alabilmeniz için ilk önemli kriter nedir? 8 sene düzenli şekilde, yani kesintisiz bir şekilde ikamet izni almış olmanız lazım. Turistik olabilir, çalışma izni olabilir. Toplamı yasal kalışınız 8 sene olması yeterlidir. Uzun dönemde dikkat etmemiz gereken ikinci kriter ise son 6 ay. Bakın, son 6 ay resmi geliriniz olması gerekiyor. Peki bu resmi gelirin içine neler giriyor? Maaş geliri, kira geliri, faiz geliri, emekli maaş geliri giriyor. Şimdi çalışma izniniz vardır ve işveren tarafından düzenli size maaş yatıyordur. Sayılıyor. Bankada yüklü bir miktarda paranız vardır ve faize yatırıyorsunuz ve faize gelen bir paranız vardır. O da resmi gelir sayılıyor. Türkiye'de bir yatırımınız var, eviniz var, kiraya verdiniz. Kiracı tarafından sizin hesabınıza gelen kira geliri, o da resmi gelir sayılıyor. Emekli maaş geliri de, bunlar da resmi gelirden sayılıyor. Peki bu gelen gelirlerin miktarı her ayda, bakın her ay minimum asgari ücret olması gerekiyor. Asgari ücretin aşağısında gelen resmi gelirler sayılmıyor. Dikkat etmemiz gereken diğer husus ise yurt dışında, bakın yurt dışında son 5 sene içerisinde toplam 365 gün yurt dışında kalabilirsiniz. Yani kaldığınız süre 365 gün olacak son 5 sene içerisinde. Yani tek gidişte ama 180 günü geçmemesi gerekiyor. Ama parça parça kalabilirsiniz. Yani parça parça kalma sayınız 365 günü geçmemesi gerekiyor. Hani tek gidişte 180 gün kalırsanız yani sıfırlanıyor. Yani uzun döneme başvuru yapma gününüz sıfırlanıyor. Ama parça parça son 5 sene içerisinde 365 gün yurt dışında kalabilirsiniz. Tabii başvuru yapmak için de uzun döneme elinizdeki kimliğinizin minimum 6 aylık süresi olması gerekiyor. Tabii uzun dönemle ilgili bazı detaylı konular da var. Bununla ilgili bizimle iletişime geçersiniz. Size bu konuda yardımcı olalım.